Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle sonradan yazmaya dikilen bir oyamı paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar. Yapması da oldukça kolay. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Bunu böyle yaptım. Başlangıcını sizlerle payla-, e, sizlere göstermek istedim arkadaşlar. En başını. Buradan başlayalım arkadaşlar. Bugün Kadınlar Günü arkadaşlar. Kadınlar Gününüz de kutlu olsun. Burada arkadaşlar beş altı tane bir zincir çekelim. Tutacak şekilde. Buraya dört tane boncuk alıyorum. dört boncuğumu aldım. altı tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı. beş tane boncuk alıyorum şimdi arkadaşlar. beş boncuğumu aldım. Yine altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Şu boncuğumuzu şu şekil çevirip beş boncuğumu çevirdim. Ve şurada dört boncuğumuzun arasından bir tanesi alıyorum. Bakın şu şekil. Buraya bir zincir çekip dönüyorum. Buraya sık iğne ile dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi tane doldurdum arkadaşlar. Bu beş boncuğumuzun bir tanesini araya alıyorum. Bakın bu şekil. Yine buraya altı tane zincir çekiyorum. beş, altı. Buraya şimdi dört tane boncuk alıyorum. dört boncuğumu aldım. Yine altı tane zincir çekiyorum. dört, dört, beş, altı. Bu dört boncuğumu çevirdim. Bakın şu şekil çeviriyorum. Burada tek bir tane boncuk almıştık. Oraya aynı yere kapatıyorum. Bakın bu şekil.
Yine bir tane zincir çekip dönüyorum. Yine burayı yedi tane sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine arkadaşlar bak bu dört boncuğun bir tanesini alıyorum. Aldım bak birini. Burayı yine altı tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı. Buraya şimdi beş tane boncuk alıyorum. Bakın beş boncuğumu aldım. altı tane zincir çekiyorum. beş, altı. Bu boncuğumu şu şekil çevirip şu dört boncuğumuzun arasına aynı yere kapatıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine buraya yedi tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Çok kolay. Biraz kafa karıştırıcı da arkadaşlar, yaptık, yaptıktan sonra alışıyorsunuz. Bu beş boncuğumuzun bir tanesini yine araya alıyorum. Bakın bu şekil. Buraya yine altı tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı. Şimdi dört boncuk alıyorum arkadaşlar. dört boncuğumu aldım. altı tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı. Şu dört boncuğumu şu şekil çeviriyorum. Bak şuradaki aynı yere kapatıyorum. Buradan bir zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. yedi tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğnemi yaptım. dört boncuğumuzun bir tanesini araya alıyorum. Bakın dört boncuklar bu tarafta kalıyor. beş boncuklar bu tarafta kalıyor. Yine altı tane zincir çekip üç, dört, beş, altı. Şimdi beş tane alacağım arkadaşlar.
beş boncuğumu aldım. altı tane zincir çekiyorum. dört, beş, altı. beş boncuğumu şu şekil çeviriyorum. Bu dört boncuğumuzun yine aynı yere kapatıyorum. Bakın. Buradan bir tane zincir çekip dönüyorum. yedi tane sık iğne yapıyorum buraya arkadaşlar. üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu beş boncuğumuzun bir tanesini araya alıyorum. Oradan arkadaşlar yine altı tane zincir çekip bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra üzerini göstereyim. dört, beş, altı. Şimdi dört tane alıyorum bakın arkadaşlar. Bir dört alıyorum, bir beş alıyorum. dört aldım ve kapattım. Yine altı tane zincir çekip beş, altı. Bu dört boncuğumu şu şekil çevirip şuradaki beş boncuğumuzun aynı yere birini kapatıyorduk. Oraya kapatıyorum bakın. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine yedi tane sık iğnemi yapıp dört, beş, altı ve yedi. Bu boncuğumuzun, dört boncuğumuzun bir tanesini araya alıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekil. Bakın arkadaşlar beş boncuklar bu tarafta kalıyor, dört boncuklar o tarafta kalıyor. Burayı hiç kopartmadan arkadaşlar üç, dört tane zincir çektim. Şu dört boncuğumuzun bir tanesini alıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tanesini daha aldım. Kopartmadan gösteriyorum arkadaşlar. Buraya çok fazla uzun da değil, kısa da değil, orta boylarda bir örümcek yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu dört boncuğumuzun bir tanesini alıyorum. Bakın bu şekil. Buraya üç tane zincir çekip dört boncuğun bir tanesini daha araya alıyorum. Burada örümcek yapıyorum yine. Örümceğimi yaptım. Boncuğumun bir tanesini alıyorum. Bak dört boncuğumun.
dört boncuğumu aldım. Buraya üç tane zincir çekiyorum. üç. Bir tanesini daha alıyorum. Bir arada kalıyor boncuğum bak arkadaşlar zincirimin. Yine örümceğimi yaptım. Bakın arkadaşlar. dört boncuğumun birini alıyorum. Bakın üç zincir çekiyorum. Bir tanesini daha alıyorum arkadaşlar. Bakın bu da bu şekil oluyor. Burası. Bunu yine kopartmadan arkadaşlar ben dönüyorum. Bu zincirimin arasına geçip bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim ve üç zincir çekmiştik, oraya sık iğne ile kapatıyorum. on zincir iyi oldu galiba bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eliniz sıkıysa arkadaşlar on tane çekin. Daha gevşek yapıyorsanız siz ona göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın on tane iyi oldu benimki. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bakın arkadaşlar bu üç zincir çekmiştik arada, orayı da zincirimizle kapatıyorum. Modelim bu şekil bakın arkadaşlar. Çok kolay, güzel bir model bence. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.